Nerede bunlar ya? Mamamı da koymamışlar kabıma. Buradalar mı acaba? Şşt, anam, ey Allah'ım sana geliyorum. Kanka sahibi gördün mü? Anam, bismillah.
That's good. Aa, bir poşet. Vallahi ben bu poşete girerim.
Aha, yakaladım seni. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Nereye gittin sen ya? Nereye kayboldun? Ben buraya ne güzel çıkıyordum ya. Bunları buraya niye dizmişler ki? Aa, buldum. Bowling oynamam için. Hop anam. Biraz fazla gürültü oldu galiba. Aa, siz mi geldiniz? Aa, durun size biraz şirinlik yapayım. Aa, anam. Ne gülüyorsunuz be? Hiç mi düşen kedi görmediniz? Baba saatim baba. Hey, Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Hey, nereye gidiyordum ben? Nereye gittiğimi de unuttum. Neyse. Hop. Kendi kendime yuvarlanmaktan sıkıldım. Gel bakayım sahip buraya. Hop. Sahip yapma. Yapma. Bunu daha önce de yapmıştın. Anam. Güvenlik görevlisini atlatmak ne kadar kolay oldu ya. Şuradan bir tane yaş mama hop. İyi alamadım da. Aldım mı ben kaçarım. Hop görüşürüz.
Oğlum sorması ayıp, ne yapıyorsun orada?
Ne mi yapıyorum? Hepsi şurada da sipariş verdim. Hepsini oraya göndereceğiz dediler, bekliyorum.
Hepsi şuradan mı?
Birazcık sessiz olursan canım.
Sessiz olursan mı?
Geliyor bak. Hop. İyi geldi.
Nasıl yani ya?
Ben bunu şimdi hepsini evime götüreyim.
Sen de mi hepsi şuradan sipariş verdin?
Yok. Ben götür de götürelim de sipariş verdim. Bak şimdi götüreceğim.
Hay Allah'ım ya.
Götüreceğim. Hop. İyi götürüyorum.
<laughs>
Merhaba kedi kardeş.
Merhaba da nereye götürüyorsun beni bebeğimi?
Senin önünde var bir tane, bir dakika ya. Bir saniye.
Bir saniye mi? İkisi de benim, onları bırak.
İkisi de senin be. Allah gözünü doyursun. Paylaşmayı öğren birazcık. Ayvalık'taki yazlığı sattım. 5 yıldızlı otelde dinleniyorum yemin ediyorum. Benim kokteyl siparişim vardı. Ne oldu acaba? Şşt, biri bana bakabilir mi? Hava da fena bozdu. Hiç sabahki havaya benziyor. Bakayım. Bir bakayım. Vallahi hiç benzemiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Sen de kimsin ya?
Abi biz Deli Cemil'in belgeselini çekiyorduk da.
He, sen Cemil diyorsun. Benim adım Rıfkı, sen yanlış yere gelmişsin. Onların evi caminin yanında. Şampiyonlar hep zirvede olur. Hi, ranzanın üst katı da benim tabii ki. Hop anam. Yeter artık. Oldu olacak koçanını da ye. Şu tabaktakileri alayım bari. İttirme. Dayak buldun. Kaç. Yemek buldun. Yapış demişler. Bir ısırık alırım valla.
Hayır.
Kanka bir ısırık ya.
Hayır dedim.
Ne var ki bir ısırık alsam ya?
Oğlum istemiyorum diyorum. Niye anlamıyorsun?
El ele tutuşalım.
O olur mu?
Bak bana numara çekmiyorsun değil mi? Sadece elimi tutacaksın değil mi?
Vallahi hiçbir şey için söz veremem kanka. Benim adım Deli Cemil de olsa. Hop.
Yukarıdan bir şey düştü.
Bir şey mi düştü? Yo, ben kendim atladım. Bir kere benim adım da bir şey değil. Benim adım Rıfkı. Oğlum bu direği niye buraya koydunuz ya? Gerçi ben 10 santim öbür taraftan atlasaydım kesin ölmüştüm. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da ne şimdi ya? Evimizi uzaylılar mı istila etti? Bu kırmızı ışık da nereden çıktı? Neyse, ben bunu şimdi yakalarım. Şimdi yakalarım.
Seni yakalayacağım falan yok. Bırak ben yakalayayım.
Ben yakalayacaktım canım.
Tabii canım, ne demezsin.
Hay Allah'ım, görüyor musun? Yine kapıyı kapamışlar. 50 kere dedim tuvalete giderim, kapamayın bu kapıyı diye. Neyse hop. Şunu açtım. Bak iki kapıyı birden kapamışlar. Bir gün odaya bırakacağım yemin ediyorum.
Arkadaşını ısırmayı bırakır mısın? Bırakır mısın dedim. Elimi de bırak. Elimi de bırak. Alo kime diyor? Bak ya. Peki. Bunu sen istedin koçum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Al bakalım.
Anam. Ne oluyor ya? Ne yaptınız kafama? Ben daha önce düğünlere niye hiç gelmemişim? Çok eğlenceliymiş burası yemin ediyorum ha. Bir dakika. Gelin abla. Bir dakika. Tam üzerine binemedim. Bu ne acele canım, nereye gidiyorsun?
Şunu yukarı kaldır şunu.
Yukarı mı kaldırayım? Şunu mu? Hay Allah'ım, niye anahtarınızı almıyorsunuz arkadaşım ya?
Yukarı doğru yukarı.
Hala yukarı doğru diyor ya. Dur ben onu...
Yukarı doğru yukarı.
Evet anladım, tamam anladım.
Yukarı diyorum ya.
Dur öyle açamayacağım ben onu. Şöyle kafamla açayım bari ya. Evet kafamla.
Aslanım benim, helal sana.
Ben olmasam ne yapacaksınız acaba? Hay Allah'ım, yine paspas atmışlar buraya bakayım. Evet iyi kokuyor. Bakalım bir zemin değerlendirmesi. İyi kaygan anam. İyi. Bak ya bir de pis pis gülüyor. Daha kaç kere demem lazım deterjanı değiştirin diye.
Eve fare girmiş, bizimki burada uyuyor. Rica etsem şu fareyi dışarı atabilir misin?
Bir dakika. Sahip, benim fareye karşı alerjim var. Bir dakika. Siz niye kendiniz atmıyorsunuz ya? Hay Allah'ım. Mafya babası kedi olmak kolay değil. Günde onlarca kedi gelip elimi öpüyor. Allah korusun mikrop falan kapmayalım. Hijyen önemli. Demek marketteki o yaş mamayı almazsın bana he? Demek ben çok masraflıyım öyle mi? Hi, sen daha masraf görmemişsin koçum. Sana yapacaklarımın yarısı aklımda değil daha. Sahip video mu çekiyorsun, resim mi çekiyorsun bilmiyorum ama şu topu yanımdan alırsan hangimizin ben olduğunu karıştırabilirler. Ha, poşet. Boş mezarla boş poşet hayatta dayanamam. Hop, hazır içindeyken bir iki çevir beni ya. Dönme dolapçılık oynayalım. Şu balonu mu patlatsam abi? İyi düşüyordum az kalsın. Şu ampulü değiştireyim. Buraya da boyum yetmiyor. Ha, şurada ampuller var. Bunlara nasıl ulaşabilirim acaba? Şurada tırmandım mı?
Günaydın, sabah oldu, kalkmayı düşünüyor musun?
Sabah mı oldu?
Kalkmayı düşünüyor muyum? Sahip işim yok, gücüm yok. Okula da gitmiyorum. Ben böyle iyiyim valla.
Oğlum ne yaptığını öğrenebilir miyim acaba ya?
He, geçen gün bir magazin programında izlemiştim. Güneş banyosu yapmak çok önemliymiş. Şöyle boynuma boynuma oh. Hay Allah'ım. Yine telefon. Sabahtan beri bir susmadı ya, yemin ediyorum. Yine hangi pazarlama firması acaba? Çatlama geldim. Aç bakayım oğlum.
İnternetsiz ev kalmasın. Ayda 9.90'a 100 megabit internet.
İnternetsiz ev kalmasın mı? Bizim zaten internetimiz var.
Detaylı bilgi için.
Kapat. Benim hamamı yine kim kapatmış acaba? 50 kere dedim bunlara kapatmayın diye. İnsan olana bir kez söylenir, insan olana. İyi, neyse. Çok fazla bağlamamışlar Allah'tan da. Canım hamam. Çok seviyorum seni vallahi. Bu niye böyle kıpır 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 diyor ya?
Selamun aleyküm. Oy oy.
Allah belanı vermesin senin.
Bir dakika ya, bir dakika.
Ödümü patlattın. Gel bakayım buraya.
Hayranlarına bir gülümse koçum.
Gülümse mi? Hay Allah'ım ya. El deliye hasret biz akıllıya yemin ediyorum. 2 dakika bir keyif yapamayacağım mı ben? Gülümsemiyorum. Hay Allah'ım, topumu kim oraya koymuş ki? Alamıyorum da. Ha? Kanka sen mi geldin? Allah gönderdi vallahi seni ha. İyi, kanka şuradan topumu al da birazcık oyun oynayalım birlikte.
Daha önceki gibi topunu alıp da ben oynamıyorum, ver topumu demeyeceksin değil mi?
Demeyeceğim kanka, yemin ediyorum demeyeceğim, al lütfen.
İyi iyi tamam hadi. Çekil bakayım, kenara çekil. Bu işler büyük kedilerin işi, çekil bakayım. Hop.
Hay Allah razı olsun kanka, vallahi zırt diye aldın ya. Çek çek sahip, uzun zamandır Çilingir Necmi videosu çekmiyordun. Hayranlarım ismimi unutmasın. İyi, nasıl açtım ama sanat icra ediyorum resmen, yemin ediyorum. Hay Allah'ım, bu sular ne zaman gelecek acaba ya?
Hey, what are you doing in here?
Selam canım. What are you doing mi? İyi, şu kapıyı kapatır mısın? Suların gelmesini bekliyorum herhalde. Banyo yapacağım. Gülme. Doyamadı canlı yayınları. Gelir misin buraya? İyi, mamamı koyar mısın? Hayır, bırakmıyorum. Bırakmıyorum. İyi, mamamı koyacağını söyle. İyi, vallahi bırakacağım. Bırakmıyorum. Bırakmıyorum. Sen inatsan ben senden daha inadım, bırakmıyorum.
Çık bakayım koçum buraya, gel. Gel buraya çık.
Hay Allah'ım, yine başladık. 2 gram mama verecek. Bak şimdi bak. Buraya çıkmam da yetmeyecek ki.
Aferin aslanıma. Şu bahçe kapısına da bir çıkarsan koçum. Oraya hadi bakayım. Hadi hızlı hızlı hadi bakayım koçum.
Hay Allah'ım ya. İyi, oradan nereye gönderecek acaba? Neyse. Gidelim. Sonunda mama var en nihayetinde. Şuradan çıkarsan.
Hadi koçum biraz acele et.
Hop. Hay Allah'ım, bir de acele et diyor ya. Tamam, çatlama, çıktım, tamam mı?
Yok tamam değil koçum. Bir de şu çatıya çıkarsan tamam, mamayı veriyorum söz.
Çatı mı? Çatı da nereden çıktı ya? Beni Rıfkı'yla karıştırdı galiba. Tamam, çıkarız.
Çatıya aslanım, çatıya, şuradaki çatıya.
Tamam anladık, bir dakika çatlama.
Şu tarafa gel, şu tarafa.
Allah Allah ya. Yemin ediyorum her yerime dikenler battı ya. Neredeydi bu çatı? Heh, şurada. Bir dakika. Hop. Oldu mu, tamam mı, mamayı getir.
Aferin koçuma, tamam hadi gidelim markete sana mama alalım.
Markete gidelim, mama alalım. Şaka mı bu?